Merhaba Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Neden? Yağmur Yüksel, Barış Baktaş'tan ayrılırken hamileliğini gizledi mi? Tüm detaylar haber akışında. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen basın. Kanalımı kaçırmayın. Kargaşaya neden olan ayrılıkların ardındaki gerçek. Dergi dünyasında her zaman bir şeyler konuşulur ama bir de ağlatan tüyler ürpertici hikayeler vardır. Bu sefer bu hikayenin başkahramanı ise zarafeti, sessizliği ve metanetiyle tanınan Yağmur Yüksel'dir. Barış Baktaş'la büyük bir aşkla başlayan ilişkisinin sonu ise gündeme bomba gibi düştü. Basmak. Ancak bu bölünmenin ardında çok daha derin bir gerçek yatıyordu. Herkesten gizli, Yağmur Yüksel hamileydi. Ve bunu sevdiği adam uğruna sakladı. Barış Baktaş'ın öğrendikten sonra yaşadığı büyük duygusal çalkantı. Eski eşi Gülüm'ün hamile kalması, onu Gülüm'e geri dönmeye itti. İşte o kritik anda Yağmur elini koydu. Yüreği suskunluğa gömüldü. Kendisine eziyet eden fırtınaları dindirmek ve onlara daha fazla fırtına eklememek. Sevdiği adamın yaşadığı kararsızlığın ve çıkmazların ağırlığı. Hatta gerçeğini bile sakladı, anne olacağını. Yağmur'un kararı sadece aşkı değil, ama aynı zamanda bir insanın yapabileceği büyük fedakarlıktır. Filizlenen hayatla yüzleşmeye karar verdi. İçinde, yüreğinde tek başına büyüyen bir mucize vardı. Sadece Barış'ı iki seçenek arasında kalmasın diye, hayatı daha da karmaşıklaşmasın diye. Bu sadece sevgiyi yaşamakla ilgili değildi, aynı zamanda gerektiğinde onu serbest bırakmakla da ilgiliydi. Gerektiğinde susmak, gerektiğinde acısını gömmek. Yakın çevresine hamileliğini ve yaşadığı içsel çöküşü anlatmadı. Susmuştu ama bu suskunluk aslında bir çığlıktı. Onun yakın çevresi, Yağmur'un son dönemdeki geri çekilmesini, sosyal hayattan uzaklaşmasını ve hatta yaşadığı kesintiyi anlayabiliyordu. Kariyerinde çekilmiş. Ancak gerçek artık ortaya çıkıyordu. Yağmur büyük bir mücadele veriyordu. Sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da. Barış'ın yeniden inşa çabaları. Gülüm'le bir ailenin evliliği basına yansıdı, sancılı süreç. Yağmur'un içinden geçtiği anlar herhangi bir kamera veya flaşla görüntülenemedi. Mücadelesi görünür olmadığı için. Sessiz. Annelik duygusunu içinde taşırken aynı zamanda mutluluğu da yaşadı. Uzaktan sevdiği adamın Barış'ı asla zor durumda bırakmak istemiyordu. Aldığı her kararı kararlılıkla destekledi, ancak içindeki çatlakları iyileştirecek bir ses aramadı. Onun kalbi. Çünkü bu bir fedakarlıktı. Gerçek aşkın kazandığı bir hikayeydi. Yani sessiz olduğu yer. Bugün o sessizlik bozuldu. Yağmur'un gerçeği. Onu tanıyanların fısıltıları ile yayıldı. Sevenleri ve dostları onun bu cesur duruşunu alkışladı. Sonra sözü. Büyük sevginin yanında büyük acı yatar, ifadesi bir kez daha anlam kazanıyor. Yağmur Yüksel'in deneyimi. O sadece bir kadın değil, aynı zamanda bir kahramandır. Sevgilisini yormamak için yüreğini verdi. Şimdi herkesin aklında tek bir soru var. Barış bu gerçeği öğrendi mi?